Selam kankalar. Odamdaki son yarım saatim falan galiba. Birazdan gideceğim. Şöyle biraz daha bakınayım. Yağmur ufaktan başladı. Çantam hazır. Aa, terliklerimi koyacağım. Bu hazır. Ivır zıvır çantam burada. GoPro'nun zımbırtıları, param, dolarım, realler, diş macunu, ıvır zıvır. Abi şunu da şöyle ayakkabılarımı giyerken falan çekeyim de belki keser editler bir şey yaparım çıkarken. Nasıl bağlayacağım ki ayakkabıyı? Ha, hazır bu bağlıymış. Neyse tamam abi, o kadar da değil. Haydin görüşürüz. Birazdan arkadaşımla buluşacağım. Oradan beraber let's go Sao Paulo. Bilmiyorum. Cortiba'ya gideceğimiz kesin. Adı da Cortiba'ysa bilmiyorum. Oraya bir yere gideceğiz. Abi hemen şimdi Brezilya Halk Otobüsü göstereyim. Abi bakın böyle böyle. Şunu da şöyle çaktırmadan arkadan bakın şimdi. Arkaya çevirmeyeyim kamerayı. Ayıp oldu ama şöyle. Şöyle kendimi gösteriyorum gibi. Heh, görmüşsünüz umarım. Evet arkadaşlar. Vamos vamos vamos. Yani gidelim gidelim gidelim. Tamam, bu kadar, kendinize iyi bakın. Bıçaklanırken video çekerim. <laughs> Arkadaşlar şimdi birazcık daha bayır açtıktan sonra böyle bir yere geldik. Göstereyim hemen. Hiçbir şey yok. Otobüs bekliyoruz. 30 gelince bir de üstüne üstlük yağmur başladı. Yağmurda otostop çekmeye çalışacağız. Bilmiyorum, arkadaşım diyor ki abi diyor yağmur yağıyorsa ben otostop çekmem. Çeker herhalde. Mecburen çekecek yani, yapacak bir şey yok da. Öyle işte ya, bakarız duruma göre. <coughs> İşte öyle. Tamam, sonra tekrar haber veririm. Otostop çek. Abi neden? Kendimi çok garip hissediyorum çünkü çevremdeki insanlar bana bakıyor. Neyse tamam. Evet kankalar, şimdi ikinci otobüsteyiz. Otobüse bakın. İki tane kapısı var abi. Fıstık gibi. Şimdi amacımız bundan bir sonraki otobüse binip yaklaşık 56-60 durak gidiyoruz. Otostop çekeceğimiz yere geliyoruz. Yani ondan sonra da umuyorum varabiliriz. Bu kadar. Arkadaşlar şu an otostop çekeceğimiz yere geldik. Saat Abi 13.36. <coughs> Bakalım kaç dakikada ulaşabileceğiz. Eşyalar böyle. Yol böyle abi. Hayırlısı. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Denedim. Otostop çekmeyi denedik. Şimdi bilin bakalım neredeyiz? Otobüsteyiz. Neden? Abi paşa paşa geri dönüyoruz. Çekemedik. Kimse almadı. Yağmur falan da bastırdı iyice. Dedik canımızdan değerli mi? Burada ölelim mi? Bindik otobüse abi. Şimdi öyle geri dönüyoruz. Gideceğim hostele. Abi ne düştü? Ne düştü abi? Telefon düştü. Bakalım. Kırıldı mı kırılmadı mı? Tamam, güzel. Bakın I went. Neyse, boş verin. Öyle arkadaşlar. Birazcık dışarı izleteyim size. Tamam. Evet arkadaşlar. Beceremedik. Eve de geri dönüyorum. Parayla Iguazu'ya gideceğim, şelaleye. Olmadı abi. Yapamadım. Sırtımda 20 kilo çantayla yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Gitarım, çantam. Kimsecikler durmadı. Yaklaşık 2-2,5 saat bekledik. Abi otobüs başımıza yıkılacak. Ondan sonra baktık olacak gibi değil. Yağmur hızlandı, hava kararıyor. Otobüsün saati geçmeden bari tekrar Sao Paulo'ya dönelim. Sao Paulo'ya döndükten sonra <coughs> ne yapacağım? Yarın Ömer abi, video izliyorsan seni çok seviyorum. Saygılar, sevgiler. Normalde yaklaşık 50 dolar olan bir bileti yarı fiyatına 25 dolara bulmuş. Gideceğiz. Eğer olursa yarın saat 3.30 gibi Iguazu'ya 100 reale gitmeye çalışacağım otobüsle. Abi bakın yol 1000 kilometre, fakat ne kadar sürüyor biliyor musunuz? 17,5 saat sürüyor. 18 saat sürüyor. Abi çok fazla. Galiba yol çok kötü olduğundan dolayı veya bilmiyorum. Abi 18 saat yol otobüsle. Otostopunu düşünün bunun. Oğlum bazen çok gaza geliyorum ama gereksiz gaz gibi oluyor. Yani akıllı ve mantıklı düşünmek var.
200 real değil mi? Abi 18 saat otobüs yolculuğu ve kimse kolay kolay almıyor. Havası yağmur var, su var, su var. Abi 18 saat otobüs yolculuğunu ben sabah çeksem, akşam hava kararmadan iptal etsem abi beni zaten o 200 reali 10 gün şey yapsam günde 20 real harcar mıyım? Yemek yiyeceğim, ıvır zıvır alacağım. Ya aşağı yukarı zaten gidecek abi. Bak ama 100 real o otobüs beni otostoptan daha karlıya çıkartacak benim tahminimce. Bilmiyorum, hep beraber bakarız. Haydi şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar dünkü aşırı kötü otostop deneyimim sonucunda bugün şöyle bir şey oldu. Belki hatırlarsınız. Havaalanında bir tane Türk'le tanışmıştım ya, Ömer diye. Abi bugün, dün o arkadaş bana mesaj attı. Boşu boşuna şey yapma diye. Otostop çekme diye. Böyle bir yer bulduk. MD Tour diye. Abi geldik buraya 100 reale. Normalde ben otobüs biletleri fiyatlarına falan bakmıştım. Hep 200'dü, 220 falandı. Abi 100 reale bulduk.
Çantanı bırakma orada.
Çantamı burada bırakmayayım. Abi zaten 20 kilo çanta, kim nasıl çalsın da. Neyse abi öyle işte geldim. Çok iyi oldu. Çok da hoş oldu. 1000 kilometre yol yaklaşık 17-18 saat sürüyor. Onu anlayamadım. Herhalde yol çok kötü. İşte ondan sonra direkt go'layacağız. Abi otobüsümüzü de göstereyim size diyeceğim de şimdi burada insanlar falan var. Yani kırmızı ışıktalar, o geçsin, çok sıcak. Bakın bir sıcak bir soğuk, bir sıcak bir soğuk. Gerçekten tam hasta olmak için ideal bir... Neyse. İdeal bir hava var. Eşyalarım, arkadaşlarım. İşte birazdan da gidiyorum. Arkadaşlar bakın, Iguazu'ya gitmek istiyorsanız buraya gelin. MD Tour. Bakın şu da otobüsümüz işte. Şurada gördüğünüz. Aha bakın gidiyor. Şu da otobüsümüz. Abi otobüse atlayacağız. Gideceğiz işte. 100 real. Bakın normalde 200 real, 250 real o arada. En ucuz benim gördüğüm 220 idi galiba. Gideceğiz bakalım arkadaşlar. Hayırlısı. Başka da eklemek istediğim, size otobüsün içini falan gezdiririm büyük bir ihtimalle. Şöyle bir şey var. Abi bagaj hepsini yanımıza alıyormuşuz. O birazcık sıkıntı. Arkadaşlar bu arada gelirseniz Dekostar mi ne bir yer var. Abi orada kalın. I don't understand. Diyor ki galiba arkadaş. İstersen valizini oraya koy. Ömer abi. Ömer abi. Valizinizi koyun mu dedi. Bir şeyler gösterdi kız eliyle bana. Bir şeyler dedi. Neyse arkadaşlar öyle işte. Sonra yine şey ederim. Haberleşir konuşuruz.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ne olduğunu anlatacağım. Otobüste konuştum abi. <coughs> Beni evine davet etti. Dedi ki gel bende kal, sen nerede kalacaksın dedi. Dedim abi ben çadır kuracağım. Yatacağım, sabah olacak, gideceğim falan. Adam dedi ki gel dedi bende kal. Dedim abi olur. Adam grafiti sanatçısıymış. Belki bahsetmişimdir diğer videoda. Arkadaşlar video atamıyorum çünkü internet çok kötü. Bakın şimdi böyle bir eve geldim. Işıklar yok. Sadece ışık. Şöyle 3+1. Yok be. 2 oda. Burası benim odam. Bakın göstereyim size ama ışık gerekiyor. Ha, burası mutfağımız. Burası okulu gececiymiş. Görüyor musunuz? Bu uyku tulumum. Eşyalar. Çok dağıldım. Bunları tabii ki toparlayacağım birazdan. Aslında toparlıyordum da. Bunlar benim değil. Bunlar Arjantin'e bir tane abi geldi. Onun. Banyomuz. Ha, burası da diğer odamız. Bu da bahçemiz. Bu komşu. İşte böyle. Sokağımız, caddemiz. Lan GoPro'yu tak diye biri çalıp geçiyormuş. Ya böyle tatlı bir yere geldim arkadaşlar. Oturuyorum, mutluyum. <coughs> Yarın sabah Iguazu doğru ya. Iguazu'ya gideceğim. Iguazu'dan sonra... Abi beni görebiliyor musunuz ya? Ha, Iguazu'dan sonra Buenos Aires'e otostop deneyeceğim. Bakalım. Büyük bir ihtimalle olacak gibi hissediyorum ya. Abi patır patır Buenos Aires'e gideceğim gibi. Belki bir gece, çünkü 1200 kilometre falan. Bir gece falan yolda kalabilirim. Aynen, ama ondan sonraki gün kesin Buenos Aires'teyim. Okey. Söyleyeceklerim bu kadar. Bitti. Sonra görüşürüz. Yine bir şeyler olduğu zaman aktarırım size. Ah bakın şu çok hoş ya. Çok tatlı değil mi ya? Hoşçakalın. Bye bye. Arkadaşlar şimdi böyle bir yere geldim. Otobüste tanıştığım abi grafiti sanatçısıymış. Beni evine davet etti. Dedim tamam geleyim. Abi tabii ki yani. Ondan sonra beni böyle bir yere getirdi. Abi hepsini kendisi yapmış. Burada kendi adı yazıyor suların içinde. İki kişi yapmışlar. Burada NASA, burada başka bir şey yazıyor. Burada Brezilya alev alıyor. Telefonda gösteriyor kadın. Burada da kendi isimleriyle orayı söndürüyorlar gibi.
Yapımı 4 gün sürmüş. İki arkadaş yapmışlar. Burası bir öğrenci eviymiş. Yani yurt tarzında bir şeymiş. Ve bu da, bakar mısınız ne kadar güzel. Bu da kendi isimleri, nickname'leri. Evet, işte böyle. Şu an Foz do Iguaçu'dayım. Aa, burası gerçekten harika. Aa, bakın orada da NASA ve Google yazıyor. <coughs> Gerçekten harika bir yerdeyim. Abi de sağ olsun bana evini açtı. Öyle yani arkadaşlar, şu güzelliğe bakın.
It's just water.
Haha.
It's just, yeah. It's just water. It's just India. It's just Brazil.
Yes.
Yes, the far Is Brazil.
It's maps.
Yes.
Yeah.
Yes.
Okay. Şimdi o evden çıktım. Ev şu arkada kalıyor. İçimde yeteri kadar muhasebesini yaptıktan sonra tam Uber'e binip gidiyordum. Abi dedi ki buradan dedi otobüs var dedi. Ben internetten baktım, yok diyor. Abi buradan otobüs var. Oraya gidersin dedi. Ben de otobüs varsa tamam abi dedim. Şimdi bakacağım. Varsa binip gideceğim. Zaten şey 10'da açılıyor galiba Iguazu. Yani daha zamanım var. Sabahın şu an saat 7'si olmak üzere. Bakın. Güneş daha oradan yeni doğuyor. Öyle işte. Ama belki de şuydu ha. Neyse, orası otobüs durağı zaten. Terminal Ponte çok kalabalık. <coughs> Bakıp bir şekilde ayarlayacağım artık. Arkadaşlar, şimdi size olayı anlatıyorum. Aa, buraya kadar geliyorsunuz. Uber'e parayı verdim. Kıydım anasını satayım, geldim. Neden? Çünkü otobüsle oraya ulaşmak. Yani buraya otobüs yok dediler adam da. Ben de yani sordum, Uber'i kullandım ama sonra bir de sordum. Sınır kapısı böyle. Abi şurası Arjantin. Millet oradan yürüyerek gidiyor. Onlar ne alaka bilmiyorum. Ama ben şeyi kullanacağım. Pasaport kontrolüne gideceğim. Vereceğim, çıkacağım. O kadar abi, tamamdır. Arjantin'de o görüşürüz. Hoşça kalın. Anlatacağım. Abi internetim olur mu bilmiyorum. Anneme mesaj atayım hemen. Haydi görüşürüz.